Tabii şimdi e, en büyük sorunlardan bir tanesi de hani okuma biçimi ve anlama biçimi. Nasıl anlattığınızla ilgili e, aynı ayetin sanki manası ve içeriği değişiyor gibi. Yani e, birisi aynı ayeti okuyor ve bununla alakalı maksadın ne olduğunu az önce söylediğiniz e, yine hassasiyet söylüyor ve bir başka bakış açısı aynı ayeti yorumlayıp e, söylediği zaman sanki maksadın farklı olduğu. Yani aslında yine kendi zihni altyapılarında düşündüklerini ifade etme adına kullandıkları bir şey haline gelebiliyor. Ama şöyle bir sorun var. Şimdi orada problemlerden bir tanesi işte e, yedinci yüzyıl Arap coğrafyası ile sınırlandırdığımız ve o şekilde okuyup bugüne aktarmaya çalıştığımız bazı yorumsal hatalarda düşüldüğü zamanlar olabiliyor. Bu radikal e, tavırlar halinde e, tezahür edebiliyor. Sonucu bu şekilde yorumladığımız zaman. Hazreti Peygamber'in mesajının evrensel olduğu malum. Kur'an'ın evrensel bir kitap olduğu ve kıyamete kadar gele, gönderilen son kitap olduğu ve tüm insanlığı kapsadığı malum ama hani bugüne aktarmada o, o dönemin örfü, adeti, geleneğini de bu döneme aktarmanın özellikle Arap coğrafyasıyla sınırlı değil, İslam dünyası bugün Türkiye'de diye bahsettiğimiz daha büyük, geniş bir tüm dünyada var olan bir İslam ümmetinden bahsediyoruz. Buraya aktarırken çeşitli sıkıntılar yaşanıyor mu? Onunla alakalı neler söylersiniz hocam? yirminci yüzyıla taşınırken mevzu.
Evet, yani çok yine çok e, öze taalluk eden bir soru. Şimdi Mustafa Bey, Kur'an-ı Kerim'i sadece tarihsel anlamıyla, bağlamıyla izah etmek Kur'an'a karşı haksızlıktır. Kur'an'ın evrensel bir kitap olmasına adeta göz kapamaktır. Kur'an-ı Kerim o gün gelmiştir, o gün insanlarına hitap etmiştir ve o gün insanlarına o günkü insan, o, o gün insanın algısı, kültürü içerisinden hitap etmiştir.
Evet.
Bu doğrudur.
Evet.
Ama Kur'an-ı Kerim aynı zamanda evrensel bir kitaptır. Kıyamete kadar baki olacak ve mesaj verecek bir kitaptır. Yüce Mevla Kur'an-ı Kerim'i gönderirken sadece yedinci yüzyıl Hicaz coğrafyasını değil, bütün insanlığı kapsama şekilde hitap, hitap çerçevesine almıştır.
Kapsayan.
Bizim ulema da Kur'an-ı Kerim'in, şimdi burada öğrencilerim beni çok iyi anlayacaktır. Bizim İslam alimleri, usul alimleri Kur'an-ı Kerim'in yedinci yüzyılda belli bir coğrafyaya geldiğinin farkındaydı zaten. Yani hiçbir zaman o gerçeklikten kopmadılar.
Evet.
Ama e, usul dediğimiz, metodoloji dediğimiz çabalarla Kur'an-ı Kerim'in o günkü anlamından evrensel mesajlar nasıl üretiriz gayretine girdiler. Yani İslam alimlerinin gelenekteki o metodoloji çabalarının tamamı Kur'an'ın belli bir coğrafyaya, belli bir kültüre gelmiş Kur'an'ın o tarihsel bağlamının üzerine evrensel anlamı oturtmak ve bize Kur'an ne diyor mesajını alabilmektir. Onun için e, Kur'an onlara ne dedi? Doğru. Taberi tefsiri bakımından çok önemli bir kaynak.
Evet.
Taberi tefsirini açtığımız vakit Kur'an-ı Kerim o günkü Araplara ne dedi, bunlar ne anladılar? Ama Şatibi de var. Şatibi'yi de dinlersek o anlamdan sonra Kur'an-ı Kerim bize ne diyor? Biz Kur'an'dan ne anlamalıyız? Ve Akif'in tabiriyle her sabah Kur'an'ın bizim için yeniden nazil olduğunu düşünüp bu çağa, bu Müslümanlara, bu yirmi birinci yüzyıla, yirmi yedinci yüzyıla Kur'an-ı Kerim ne diyor? Bize ne diyor Yüce Mevla? Bu soruyu sormamız ve onun cevabını almamız lazım. Bunun cevabını alırken de siz işaret ettiğiniz keyfimize göre değil, topluma bakarak, toplumun beklentilerine göre değil, o metodun, geleneğin içerisindeki ayağımızın biri, pergelin bir ucu metinde ve beyanda ve lafızda ama diğer ucu da toplumda, toplumun ihtiyaçlarında olacak şekilde.
Belge.
Yani onun için de sözü uzatmayayım, bizim usul geleneği beyan ile söze başlar. Yani lafız ile söze başlar, beyan ile söze başlar. Yani Yüce Mevla ne dedi ile başlar, nasıl anlaşıldı diye devam eder. Biz bundan ne anlamalıyız, ne gibi evrensel mesajlar çıkarabiliriz, bunun ilkesi nedir, maksadı nedir şeklinde evrensel bir açılım yapar. İşte bu yelpazeyi korumamız ve Kur'an-ı Kerim'i sadece tarihsel bağlamına hapsetmekten, öyle bir haksızlıktan, öyle bir hadsizlikten de kurtulmamız gerekiyor.
Haksızlık. Uzak. Evet, peki. Bu arada tabii KURAMER'in e, bu anlamda e, etkisi çok önemli bir etki hocam. Hem e, ondan da bahsetmek ister misiniz?
Evet, memnuniyetle. Şimdi biz yani e, İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'ne, yani Diyanet İşleri Başkanlığı'na e, ait bir üniversite bünyesinde bir araştırma merkeziyiz.
Bir sorumuz var almadan önce. Buyurun. Evet.
Özel bir araştırma, yani özel bütçeli bir araştırma merkezi. İstiyoruz ki Kur'an alanında kim hangi projeyi yapıyorsa, hangi çalışma yapıyorsa biz ona destek verelim.
Hı hı. Çok güzel.
Kur'an-ı Kerim alanında yapılmış çalışmalar için bir geniş platform oluşturalım. Tek açıdan, tek hakikatçi bir yaklaşımla değil. O da haksızlık olur. İlmin el verdiği imkanlar ölçüsünde geniş yelpazeli, farklı fikirlerin tartışılabildiği, konuşulabildiği bir ortam olalım, bir platform olalım arzu ediyoruz. Şimdi e, İlahiyat Fakültemiz ki İstanbul İlahiyat'tan hocalarımız da var. İlahiyat Fakültemizin hocalarıyla bazı çalışmalar başlattık. Daha henüz o Bismillah kısmıdır, ilk basamaktır. Bundan sonra Kur'an-ı Kerim'in muhtevası, getirdiği mesaj, Kur'an üzerinde yapılmış çalışmalar, Kur'an literatürü, Kur'an araştırmaları literatürü konusunda bir takım çalışmalar başlattık ve maalesef Batı bu konuda bizden daha neredeyse iyi. Yani Peki
Sadece bu Kuramer e, Türkiye'ye sınırlı mı olacak tüm İslam coğrafyasındaki alimleri?
şu anda daha e, mahalli imkanlarla başladık ama yurt dışından e, ilişkide olduğumuz kuruluşlar var. Yani İran'da, Kuzey Afrika'da, e, İslam ülkelerinde de çok iyi, e, yani hazırlıkları epey ilerlemiş <clears throat> Kur'an araştırmaları merkezi var. Hatta gönlüm ister ki ülkemizde, ilahiyat fakültelerinde Bir değil, üç değil, daha fazla Kur'an Araştırmalar Merkezi, Hadis Araştırmalar Merkezi, Siret Araştırmalar Merkezi, Tasavvuf Araştırmalar Merkezi olsun ve akademik bir e, yöntemle, e, sağduyu ile, işte içtenlikle sorunları alalım, tartışalım, literatürler oluşturalım. Yani buna ihtiyaç var. Biz de bu ihtiyacın sadece bir nebze, e, bir kısmına cevap vermek için e, yola çıktık.
Allah gayretinizi artırsın. Peki e, bir arkadaşımız buyurun. Mikrofon sizde.